Merhabalar. Tavukların yemeğe, sebzeye, bunlara tepkisi nasıl olur diye hiç düşündünüz mü acaba? Bununla alakalı video çekmek istedim. Kümesimde bir 15-20 tane kadar şu an hayvanlar var. Şu boyutlarda, işte şu boyutlarda vesaire vesaire. Şimdi hep beraber değil de sadece ben dökeceğim. Evden kalan makarnadır, tatlıdır, işte birkaç artı şeyler vardı, atılacaklar. Bakın şimdi neler olacak, izleyelim. Gel gel gel. Cü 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 gel gel. Hoppa. Diğerleri görmedi. Şu dışarı gittiler biraz. Şimdi gelirler. Geliyorlardı hatta. Hatta alıp dışarı gidenler de var. İçeri gelenler de var. Böyle hayvan beslemeyi de seviyorum. İzlemeyi de seviyorum. Birçoğu daha ferik olduğu için ekmek de makarna da her şeyi verebiliyorum. Yani biliyorsunuz birçok yiyecekler yumurtadan kesiyor. Mesela ekmek içindeki mayadan dolayı yumurtadan keser hayvan ama benim büyüme aşamasında olan feriklerden böyle bir yumurtlasın diye beklentim yok. O yüzden her türlü verebiliyorum bunları. Şöyle bakın, bugün yumurtlayanlar var mı? 3 tane yumurta var. Şu bir tanesi daha yeni yumurtlamaya başlayan, büyük ihtimalle şu beyaz olan kadrajdaki. Bu arada şu tavuğumu göstermek istiyorum. Normal kırmızı tavuk ama tepesine bakın. Bir yemeği kalırsa. Çoğu kendi üretimim. Kuluçka makinesinden çıktı birazı. Yani %90'ı kuluçka makinesinden diyebilirim. O yüzden hep çok değişik cinsler oldu. Yani Ataks tavuğuyla Amerikanlı birleşti. Bakın mesela hem Ataks gibi hem kafalı. Şöyle çıktı. Arkadaşlar bu arada videonun sağ altında bulunan abone ol linkine, butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder bu arada. Videoyu da beğenirseniz veya nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.